İlk düdük Trendyol Süper Lig'de 2023-2024 sezonunun perdesi açılıyor. Bugün 11'de Umut Bozok, Nenad Bjelica onu 11'de tercih etti. Gomez yedekler arasında. Visca'dan pas Bakasetas'a. Bakasetas dışarıda. Bakasetas kaleyi bulamıyor. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Kafa gol! Denswil, Denswil! Sezonun ilk golü Trabzonspor'un stoperi Denswil'den. Eren de unutulmadı gol sonrası. Trezeguet baktı arkadaşlarına. Trezeguet'den Bakasetas. Ondan Edin Visca. Visca yerden oynadı Larsen'e. Larsen çevirdi. Bakasetas, kaleci Leite. Çok iyi geldi Trabzonspor. Orta geldi içeriye. Gelişine vuruş Ömer, sonuç yok. Ömer Toprak. Denswil açtı oyunu. Trezeguet topla buluştu. Trezeguet ceza sahasına Bahadır. Şimdi bir rövaşata denemesi üstten dışarıya. Edin Visca ayağının dışıyla Abdülkadir'e. Abdülkadir baktı içeriye. Yerden oynadı. Güray kayarak müdahale Trezeguet'den önce. Şimdi Visca atak sürüyor. Sağ ayak vuruş. Seken top dışarı çıkıyor. Korner. Serbest vuruş kullanıldı. Kafa! Son anda kaleci uzandı. Top da dışarı çıktı. Denswil bir top kaybı. Oyun sürüyor. Bardi geldi oraya. Şimdi Erdal topu aldı. Pasını da verdi Larsson'a. Larsson ceza sahasına. Erdoğan yandan dışarıya. Erdoğan'la beraberlik golüne yaklaştı. Bitexen Antalyaspor. Erdoğan Yeşilyurt.
Buksa, onun pası Benkovic'ten sekti, yine hareketlendi Buksa. Buksa sıyrıldı. Adam Buksa yerde kaldı, topu Uğurcan'da. Uğurcan. İtirazı var Buksa'nın. Şimdi Abdülkadir. Bekledi Abdülkadir Ömür. Bakasetas, Umut'la Verkaç. Bakasetas, kaleci Leite. Leite çıkardı, korner. Çok sert bir şut. Anastasios Bakasetas. Gole izin vermiyor Helton Leite. Eren. Enis Bardi. İki oyuncu arkasında Bardi sıyrıldı rakiplerinden. Enis Bardi pasını da verdi Bakasetas'a. Bakasetas, Abdülkadir dışarıya vurdu. Adam Buksa kontrolü iyi. Adam Buksa topu taşıdı. Adam Buksa uzaklardan şansını denedi. Uğurcan çıkardı. Adam Buksa. Sürpriz bir deneme. Uzaklardan sert bir şut. Uğurcan çıkardı, devamında bayrak havada. Eren topla buluşamadı. Hareketlendi Holtmann. Sıyrıldı rakibinden Holtmann. Holtmann ceza sahasına da girdi. Holtmann'ın şutu. Denswil ve korner. Kaluzinski köşe vuruşu kullanıldı. Uğurcan son anda dokundu topa Uğurcan. İtirazlar var. Bekleyin dedi Zorbay Küçük. Buksa'nın itirazı. Güray. Ondan Freddy. Freddy. Yerden pası Assombalonga'ya. Assombalonga çalımını attı. Şık hareketler Assombalonga. Düştü kalktı. Orada savunmalı müdahalesi. Ceza sahasına gönderilen top, gol şansı Leite. Son anda Leite. Ve maç bitti. Maç bitti. Trabzonspor sezona galibiyetle başlıyor. Bir atıyor, 3 alıyor Trabzonspor.